Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra YouTube'a devam ediyorum ve sizlere bugün paralarımı göstereceğim. Para koleksiyonumu, eski para koleksiyonumu, yeni para. Yani değişik paraları topladım ben uzun süredir. Hmm, çoğunu amcam verdi. Bazılarını ben topladım. Bir yerlerden yani şanslı arkadaşlarım falan verdi. Takas yaptım. Normal parayla falan. Evet arkadaşlar, böyle böyle topladım arkadaşlar bu paraları. Sürekli arkadaşlar demiş olabilirim arkadaşlar. <laughs> Bugün ne diyeceğimi unuttum oğlum. Arkadaşlar bu çektiğim bu arada şimdiki paralar önceden önceden de bir tane daha para koleksiyonumu tanıtıyorum diye e, bir tane şey video çekmiştim. Ama onda hepsi yoktu arkadaşlar. Onda değişik değişik paralar falan vardı. Oradaki bazı paralar burada da var. Herhalde yani büyük ihtimalle. Bir tane parayı kumbarama atmıştım herhalde. Onu bulamıyorum. O da zaten azıcık kötü bir paraydı. Sevmiyordum. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün paralarımızı şöyle çekelim buraya. Sizlere, aa şurada bir tane kalmış. Oo, burada bayağı kalmış. <laughs> Şurada şeyin altına kaçmışlar. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Gösterdiklerimi ayıracağım. Hatta göstereceklerimi hemen şöyle bakayım. Hı. Göstereceğim paraları bu tarafa koyuyorum hemen sizlere arkadaşlar. Uzun süredir neden yoktum bu arada arkadaşlar. Onları da sizlere söyleyeceğim, aktaracağım. Uzun süredir yani neden olmadığımı. Bir ara ara vermiştim. Sonra tekrardan ara verdim falan filan bir şeyler oldu bayağı bir. Şunu göstermeyeyim. Hemen arkadaşlar şuradan seri seri sizleri de çok sırma, sıkmamak suretiyle göstereceğim paraları diğer tarafa alıyorum. Çok oldu ya, aynen bu kadar yeter. Diğer videoya para kalmadı be. Diğer videoya para kalmadı. <laughs> Ay çok mu oldu ya? Aman bir şey olmaz be ya. Beya ne ya? Ben bu arada arkadaşlar normalde böyle konuşmuyorum. Beyalı meyalı. Bugün şey için söylüyorum. Arkadaşlar çok da sizi sıkmadan devam edeceğiz hemen. Birinci paramız. Şimdi seri seri gideceğim. Paraların böyle belli bir serileri var. Birinci yani şeyimiz, sıramız şöyle. Gösterelim hemen. on bin T L var burada. Şurada bir tane daha var. Şurada iki yüz elli bin. Burada da bir tane daha on bin. Bu on bin daha yeni. Şöyle bakın. Işığımızı da şöyle şöyle ayarlayalım. Yaklaştırdık. Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Buradaki birinci paramız on bin lira. bin dokuz yüz doksan beş. Bu, bu bir on bin lira. bin dokuz yüz doksan beşin parası. Arkası altında da bir tane daha on bin lira var. Aynı paradan bin dokuz yüz doksan beşin parası. Bu daha çok yıpranmış ama. Ee, burada bir tane yirmi beş bin lira var. Arkadaşlar yirmi beş bin lira bin dokuz yüz doksanın parasıymış. Dur. Aa pardon, yanlış okumuşum. Kameradan baktığım için. bin dokuz yüz doksan sekizin para, parasıymış yirmi beş lira. Altında ise iki bin, iki bin ne lan? iki yüz elli bin lira var. Tabi eski parayla arkadaşlar bunların hepsi. S P, S, S P. Aynen. Eski parayla arkadaşlar iki yüz elli bin lira. Bunların hepsi bin lira ya diyor. iki yüz elli bin lira. Burada ne yazıyor arkadaşlar? iki bin ikinin parasıymış. Bu da bu yeniymiş azıcık. Hemen bunları şuraya koyalım. Arkadaşlar bunları gö- size gösterdiklerimle göstermediklerimi ayıracağım için diğer partta. Hemen arkadaşlar birinci paramız şöyle. İki, yani bu diğer serinin. Bir tane daha şöyle. Bu en büyük param. Kocaman baksanıza. Normal bir T L ile birazdan kıyaslarım onu. Sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar. Hemen burada. Şu bunun, şu dördü seri de bu bunun serisi değil. Bu. Ama bunu da gene koyayım dedim. Benziyor diyor. Benziyor diye arkadaşlar. Bu bir lira. bir lira bin dokuz yüz bin dokuz yüz yetmiş dördün parası bir lira arkadaşlar. Hiç yıpranmamış. Bu ise beş lira arkadaşlar. beş lira bin dokuz yüz yetmişin parası arkadaşlar bu. Bu da arkadaşlar siz hiç şöyle bir para gör. Hatta bu da zaten bunun aynısı bu para. İkisi aynı şu. Bu paradan hiç gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle elimle göstereyim. iki bir bölü iki. Yani iki, iki T L, bir, iki buçuk T L ya, siz böyle anlayın. iki buçuk T L bir demir para. Arkadaşlar. Bir, netle, evladım netler misin kamera? Ha. bin dokuz yüz yetmiş sekizin parası arkadaşlar. Hemen bu seriyi de alalım. Şunu göstermedim bu arada. Gözümden kaçmadı. İki tane de. Aa, sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar. yüz lira var. bin dokuz yüz seksen altının parası. Hemen şöyle göstereyim seri seri. Ha. Arkadaşlar iki tane de benim şöyle param var. Bir iki tane de şöyle no, şey param var. beş dur bir dakika. beş yüz bin Türk lirası arkadaşlar. Eski parayla baya bir yıpranmış. Yani yırtıldı falan. Ama beş yüz bin Türk lirası. <coughs> Burada atamızın resmi var. Arka tarafı ise beş yüz bin yazıyor gene. Bu ne lan? Karekod mu? <laughs> Şaka şaka. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama. Karekod değil tabii ki de. Burada Çanakkale var arkadaşlar.
beş yüz bin Türk lirası yazıyor gene. beş yüz bin. Türkiye Cumhuriyet Merkezi Merkez Bankası yazıyor arkadaşlar. Hemen bunu şey yapalım. Arkadaşlar bu Türk lirası değil. Türk parası değil. Hatta şu anda da kullanılıyor olabilir. Çünkü bayağı yeni, gıcır gıcır. Kullanılıyor olabilir ama penny herhalde. Rus parası bir tane. Şöyle para bilenler yazsın bu arada yoruma. Bu parayı yani Rus parası olduğundan eminiz de. Kullanılıyor mu şu anda, yeni mi? Bir tane şey var. Ha, bin dokuz yüz doksan yedi yazıyormuş. Arkadaşlar bunu da bu arada kayıtta öğrendim. Şurası da parlıyor ha, gerçek. Bunu da kayıtta gördüm arkadaşlar şu anda. bin dokuz yüz doksan yedi yazıyormuş burada. Evet arkadaşlar. Bunu da koyalım. Aha biri geldi, bir dakika. Evet arkadaşlar, daha demin babam geldi. Zil çaldı, o yüzden durdurdum kaydı. Kayıtı. Kaydı kaydı kaydı. <laughs> Kaydı ne kaydı abi? Kayıtı durdurdum. Burada kalan paralarımız var. Hemen hızlı seri seri göstereceğim. Bu yüzüncü yıl parası arkadaşlar. Şöyle bir T L, bunu koydum hemen. Burada beş T L var. Bundan hatta iki tane var arkadaşlar. Şöyle arkalı önünü göstereyim. beş Türk lirası iki bin yirmi üçün. Bu da iki bin yirmi üç. Önü böyle, arkası böyle. beş Türk lirası demir para halinde. Burada hemen bir, çok hafif bir para var. bin dokuz yüz seksen altının yirmi beş lirası. Arkasında atamız var. Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Burada da yirmi beş lira var. Bu onun daha küçüğü ve daha şey demiri. Daha incesi. Bu kaçmış? Arkadaşlar daha demin paramıza bir şey oldu. <laughs> Bunu da gösterdim hemen. Bu arkadaşlar e, bu, bu paranın adını bilmiyorum da böyle bir para var, normal bir T L'nin. Hemen koydum. Burada delikli bir para var. Fransa parası mı neyse bilmiyorum bunun adını da. Hızlı hızlı çekiyorum. Ha, Ukrayna yazıyor. Bir krone. Bir kron. E, şurada kalp var oğlum. Parada kalp olur mu? Burada elli kuruş var. Yeni iki bin beşin kuruşu. elli kuruş yeni kuruş yazıyor üzerinde. Şöyle arkasında da atamız var. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik şimdilik. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.